Han olmuş gibi huzuruna mı çağırırsın Batuga Tegin?
Eğer ben han olsaydım, huzuruma gelecek başın kalır mıydı Mehcin Hatun? Beni kaçırdın. Canıma kastettin. Akkız yılanla öldürmeye kalktın.
Ne istersin benden?
Alpagu Han, Vargı ile Tayzu'nun peşine düştüğü gibi. Neden senin de peşine düşmedi? Bilirsin değil mi?
Benim adımı vermedin. Belli. Ama niye?
Çünkü anama kurulan tuzakta senin bir suçun yok. O zamanlar çocuktun.
Evet, çocuktum.
Ama bu senin alçağın biri olduğu gerçeğini değiştirmez. Anama kurulan tuzakta suçun olmamasına güvenip Tayzu ile birlikte kaçmadın. O tuzağı saklamak için yaptıklarını da kanıtlayamayacağımı düşündün. Haklıydın da.
Elbette haklıyım.
Ama canın için bu kadar rahat olma konusunda haklı değilsin. Öyle değil mi Çalayır?
Haklı değil Batuga Tegin'im.
Neden haklı değil Çalayır?
Çünkü çeçek salgınını Türk eline getiren Çinli tacirleri bulup sorguladık Batuga Tegin'im.
Çinli tacirler ne dedi Çalayır?
Buyruğu Mecnun Hatun'dan almışlar Batuga Tegin'im. Alpagu Han'ın karşısında itiraf etmeye de hazırlar.
Hani Akkız'a demiştiniz ya, ya ölürsün ya da itimiz olursunuz diye. Şimdi ben de sana derim ki, Meijin, ya ölürsün ya itimiz olursun. Hangisi?
Akkız, hala takip edildiğimizi mi düşünürsün?
Atamam o hissi içimden.
Manço adamlarını yolladı. Kimseyi bulamadılar. Bence aklın Batuga Tekin'inde ya. Ondan gerginsin. Bir de ananı bulacak.
Anamsa tabii.
İşte bir de o yüzden gerginsin.
Rahat ol. Takip edilsek de haklarından geliriz.
Yakalamışsın Alpagu Han.
Sayende. Daha önceden kaçacaklarını sezip pusunu kurmuşsun. Sırada Tılsım'a kimin tuzak kurduğunu öğrenmek var. Vargı'yı zindana gönderin. Taizu'yu Tamga odasına götürün. İkisini de ayrı ayrı sorgulayacağım. Gel.
Tılsım Hatun'u öldüren, o pusuyu kurduran sen. Ana, bak babam bu pusuyu kurduranın kim olduğunu öğrenmeden Tayzu'yla Vargı'nın canını almayacak, bilirsin değil mi? Eninde sonunda sana ulaşacak.
Taizu beni bilmez. Balamir yaptı sanır.
Ama Vargı seni bilir.
Konuşursa babam senin canını sağ komaz.
Ulu Ecem, Kayabgum doğru söyler. Keşke Vargı Beg'i daha önce öldürseydik. Şimdi sizi söyler mi diye endişe etmezdik.
Bunca yıl bana sadık olan birinin canını mı alsaydım? Sadakat her şeydir. Bunu neden anlamazsınız?